Videoya başlamadan önce kanala abone olup üç bin abone olmamıza yardımcı olursanız daha çok video gelmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Sasa'yı inceliyoruz. En son on sekiz Temmuz'da incelemişiz. Gördüğünüz gibi orada yetmiş bir lira, yetmiş üç liralar hedef vermişiz. otuz dokuz liralar demişiz. Hedeflerimiz gelmiş. Hatta otuz dokuzun bile altına gelmiş. Yaklaşık yedi sekiz ay olmuş. Şu anda analiz geçerliliğini yitirdiği için tekrardan güncelleyeceğiz. Sasa'nın biliyorsunuz sloganı var. Sasa fanatikleri ee, olarak. Sasa'sı olan tasası olmaz ama şurada on dört Kasım seksen lira, patronumuz seksen lira pahalı almayın dediğinden beri hisse hissenin daha beli doğrulmadı. Daha doğrusu şuradaki şu otuz dokuz lira şu bantta şu desteği kırmamıştı. Şurada bir kırmış. Belki bu korkutma amaçlı olabilir. Onu zaman gösterecek. iki yüz günlük ortalamayacak, aman düştü kaçtı vesaire demek için. Şu anda gene burası tutunmaya çalışıyor burada. Aslında gene bile güzel bir destekmiş. Şu anda güzel bir direnç olmuş. Bakalım ne gösteriyor. Önce bir düşüş trendimize bakalım. Bakın böyle güzel bir düşüş trendimiz var. Yani önce bunu kırması lazım yani. Orada tutunsa da şunu kırmadan ortalamaların üstüne çıkacak. Şu elli üç lira doksan, elli dört liralar bunu kıracak önce. elli dört T L. Bunun üstünde bir iki üç gün, iki üç günü falan bir kapanış göreceğiz. Hani bunu kırdığını teyit edecek. Ortalamaların üstüne çıkacak. O zaman deriz ki iyiye işaret var. Hatta bakın buradan şurada bile gördünüz mü? Şu kanalda düşüyor işte yani açıkçası hissettirmeden bu kanalda düşüyor. Yani böyle bir trendi çizmeseniz dersiniz ki ya bak şuradaki trendde tutunmuş, buraya kıramamış, burada gidip gelecek. Ama hissettirmeden bakın şuradaki on dört Kasım iki bin yirmiden beri, yirmi ikiden beri hatta bu trendin de altına gitmiş. Hisseyi düşürüyorlar aşağı doğru düşüş trendinde. Yani şurada da iki yüz günlük ortalama yakın desteği var otuz liralarda. Onu da yazalım. Ama illa gelecek değil, seviyesi bu, bilmek lazım. Şimdi buradan alan olur, otuz liraya gider. Vay zarar ettim, nereden bileceğim? Ya da buradan almaz, elli liraya yukarı gider. Vay niye almadım ettim ya. Onun artık alım satım kararını, yatırım tavsiyesi yok. Onu kendi kişi kendi belirleyecek. Aşağıdaki yukarıdaki seviyeyi bildikten sonra ya düşecek ya çıkacak. Onun kararını vermek kişinin kendisine kalmış.
Bakın şurada bile şunun altına düşmemiş. Şuralara bakıyorum ki kontrol amaçlı. Buraya gelmez ama. Buraya gelirse zaten bitmiştir bu hissenin işi olur. Şu anda destek dirençlerimiz bunlar. Bu haftalık bir grafik tabi. Şöyle günlüğe dönelim tekrar. Günlükte ne göre gösterecek bize? Normalde baktığımızda gene bir haftalıktan bir saniye. Yükseliş aslında iki bin yirmi bir şuralara kadar uyumuş. Keşke o zamanlar alabilmiş olsak yani. Hatta şöyle yaparsak. Aynen. Şöyle bir zaten trendi var. Bak o da zaten. Hatta şurada elli dörtten önce ortalamaların orada kırk beş kırk altılarda, hatta kırk altı diyelim. Aynen kırk beş altmış iki, kırk altı diyeceğim ona. Kafada kalması açısından. kırk altı T L'de bir direnci daha var. Yani burada çanak yapıyor gibi. Yani şuraya gidecek diye algılanır. Şuraya gidecek deyip elli dörtlere buradaki şu çanağı katlayacak diye beklenir. Şunu katlayacak diye düşünürsünüz. Çünkü bu kadar uzun süre bekleyen bir hisse bir anda bunu yapıp böyle buradan buraya yetmiş beşlere zor. Tabii ki de yapacaktır bunu ileride ama şu an için yapamayabilir. Yani o yüzden şuraya kadar gelebilir. Bakın şurada kırk üç kırk dört liralarda dedik ya, hatta kırk altıdan bile kırk dörtleri var ama biraz daha gidecek seviyesi var. kırk dörde kadar giderse kırk altıları görebilir. Buna da baktığımız iyi oldu. Şimdi günlüğe bir geçelim. Günlükte ne gözüküyor? Hatta günlükten önce şöyle mi yapsak? Fibonacci seviyelerine bir bakalım. Çünkü aşağı yukarı gideceği edeceği seviyeler bunlar. Çıkış açıkçası şurada başlamış diyelim. Şurada niye görmüş? yirmi bir liradan seksen liraya gitmiş, yüz kaçını almış şu an itibariyle? sıfır yetmiş sekizine gelmiş. Bu düşüş daha burada bitmiş gibi görülüyor artık. sıfır altmış birden döner. Bakın şuralarda sıfır altmış birlere gelmiş. Tutunmuş zaten. Ama dayanamamış. sıfır yetmiş sekize kadar gelmiş. Bundan sonra artık tepki yapabilir. Artık yönünü yukarı çevirmesi lazım bir zahmet. Onun dışında şuna bakalım bir. Buradan eğer bu düşüş son dersek bir altı yüz on sekiz nereye geliyor? yüz on ikilere gösteriyor bir altı yüz on sekiz ama bunu söylemek için çok erken. Çünkü daha buradan ön-, bundan önce seksen şuraya bir tekrar bu zirveyi görmesi lazım. Burayı görecek ki burada belki bir satış yiyecek, ondan sonra devam edebilir. Çünkü şuradaki mum Gün içinde yani incelmiş, satış yemiş. Bu hemen dolmaz. Bunu aynı şekilde bu satıştaki gibi <clears throat> aynı şekilde kalın bir hacimli bir mumla kapatması lazım. Şöyle ki ancak o şekilde. Yani şu an için elli dört lira, sonra yetmiş lira, hatta yetmiş, belki altmış altı ya da yetmiş diyebiliriz. yetmiş lira daha temiz olur yetmiş liralar. Onun üstünde de daha önce gördüğü şu seviyesi olur seksen iki liralar. Yani yazalım onları da. Açıkçası çok uçmaya kaçmaya da gerek yok. Şurada da seksen ikiyi görmüş zaten. seksen iki T L. Buraları görürse bu seviyelere tekrar bundan belirli bir süre sonra yetmiş lira seksen lira şu seksen lira seksen ikiye görürse zaten tekrar bakılır. Yukarı yönlü nerelere gidecek diye. yüz on ikiye gitme şansı vesairesi var mı diye. Aşağıda da şu otuzlara değerse ya da otuzları aşağı kırıyorsa o zaman bakılabilir. Onun dışında Fibonacci seviyelerine de baktık. Destek dirençleri. Şuradan belki günlüğe çevireyim de günlükte bakalım. Desteğine bakacağım çünkü. Zaten bakın az önce bahsettiğim olay günlükte. Şurada bakın boşluk var. Mesela dedim ya burada kırk dört, kırk üç şurada kırk üçlere mi ne gelir dedim. Şurada zaten boşluk var. Buraya geldi, geldiyse bu boşluğu da kapatır. O yüzden kırk altılara kadar gitme potansiyeli olur. Şimdi kısa vadede nereye düşebilir? Günlük hareketlerde dersek günlükte de otuz yedi otuz sekiz gösteriyor gibi. Gösteriyor gibi değil öyle. otuz yedi otuz yedi altmış otuz yedi altmışlar. Bunlar günlüktür. Yani günlük dediğim bugün bunu yapacak, yarın daha da yukarı gidecek değil. Gün içerisinde bugün, yarın, öbür gün oynayacağı seviyeleri bunlar olur. Burada da zaten direnci yeni görmüş. kırk bir lira, kırk bir yirmiler, kırk bir yirmi. Yani biraz daha eğer giderse şuraya gördüğü için daha öncesinde kırk iki liralar görülebilir. Şunu kırk iki yapalım.
kırk iki T L. Yani şu anda günlükte otuz yedi altmış ile kırk iki T L arasında bir aşağı yukarı seviyesi var. Ama uzun vadede otuz lirayla bu hisse normalde baktığınızda otuz lirayla elli dört lira arasında. Şu düşen trendi kırmadığı sürece bundan bir şey olmaz. Benim SASA ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.